Sonra o gün abla biz yemeyelim dediler. Almadılar. Biz size yardıma geldik. Biz sizin yiyeceğinizi mi yiyek dediler. Biz dedik yani elimizde ne varsa paylaşacağız. Senin benim yok yani. Burada siz de yardım için geldiniz. Karnınız doyacak enkazda çalışacağınız dedik. Bizim daha 30-40 kişilik bir ekip gelecek. Sonra öbürünü geldi. Yıldırım Belediyesi geldi. AFAD geldi derken ilk günü ben 30-40 kişiye, 50 kişiye yemek yaptım kendi imkanlarımda. İkinci gün, üçüncü gün derken bitmez bir ciğer varmış. 2 kilo ciğer pişirip koymuştum buzluğa. Dağıttım, dağıttım, inanmazsın belki 2 gün, 3 gün o ciğerler, domatesleri melemen yaptım. Patlıcan şeyleri vardı, közlenmişler. Onları ekmek arası yaptım. 200 kişilik çıkarttım kendi imkanlarımdan. Sonra etraftan duymuşlar burada bir teyze küçük tüpüne yemek yapıyor. Küçük sularla yemek yapıyor diye duymuşlar. Erciyes'ten geldiler buraya. Abla sen zahmet etme, biz yapalım getirelim. Sen istediğin kadar dağıt burada dediler. Sonra 300 kişilik geldi, 500 kişilik geldi. En son 700 kişiliğe kadar çıktık. Burada bana önce ana dediler, sonra deprem ana dediler. Herkes bir isim koyuyor bana. Beni gönüllerinde yüceltiyorlar. Allah razı olsun. Nene Hatun diyenler var, deprem ana diyenler var. Yani herkes gönlünde nereye koyuyorsa oradayım.
Bak sana etinden koyuyorum ben. Tamam mı?